Esenyamaç Mahallemiz ve on iki Dere mezramızda e, sel olduğuna dair kaymakamlığımıza yapılan ihbarlar neticesinde e, ilk etapta Başkale Belediyesi ve jandarma ekiplerini bölgeye sevk ederek e, ilk ön çalışmayı yapmış olduk. Daha sonra akabinde Büyükşehir Belediye'mizin iş makineleri, karayollarının ve Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'nün iş makineleriyle buradaki yol açma çalışmalarını ve köy içi temizlik çalışmalarını başlattık. Yapılan ilk belirlemelere göre de beş tane evimiz Esenyamaç Merkez Mahallesi'nde, bir tane de on iki Dere mezrasında olmak üzere toplam altı evin yıkılmış olduğunu tespit ettik. otuz evde de hasar tespit ettik şu ana kadar. Hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Sonuçlandığında sayı olarak da bildireceğiz. Şu ana kadar da on sekiz hayvanın telef olduğuna yönelik, büyükbaş hayvan bunlar. Ona yönelik bir bilgimiz var. Yalnız onunla ilgili hasar tespit çalışması henüz daha yapılamadı. Yarın onu da tamamlamış olacağız.
Harun, onu kaydet.